Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Kale Seramik hissemize tekrar beraberiz. Dün bir yorumunu ve incelemesini yapmıştık. Kale Seramik şurada bir tavan bozma olayı var. Bunun tekrar olumlu senaryo dönmesi için hem şurada bir yeşil daire yakması lazım şunun gibi. Hem de My Short Entry'nin My Long Entry'ye dönmesi lazım. Aksi takdirde bu satışlar devam edebilir çünkü 4-5 kat arttı yani hisse 25 liradan halka arz oldu. Şu an 103 liradan işlem görmekte. Pazartesi günde neler olacak, neler bitecek ona göre bakabilirsiniz. Ama benim dediğim gibi bu Kale Seramik'e kendi yorumum bu şekilde. Ondan önce de yasal uyarımızı da yapalım. Yasal uyarı da geçen zaten açıklama kısmında var. Bunu detaylıca okuyun arkadaşlar. Ben özet geçecek olursam eğer bu videoda yer alan kendi şahsi fikirlerim veya şimdi gösterdiğim TradingView verileri ve diğer sitelerin verileri sizlerin görüşlerine yatırım tavsiyesi olarak yansımasın. Yani yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Herhangi bir görüşümü, herhangi bir cümlemi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın, değerlendirmeyin. Bunu da yaptıktan sonra Kale Seramik'e tekrar geri dönelim. Dediğim gibi bu indikatörlerin yeşile dönüp My Long Entry ile beraber desteklenmesi lazım. Çünkü bakın 128'lerde buralara hep boşluk bıraka bıraka gelmiş. Gördüğünüz gibi. Şurada muazzam bir düşüş var. İki kere 140'lardan, 140 değil mi bu seviyeler? Aynen 140 seviyelerinden 103'lerde soluğu almış. Şimdi kapta önemli bir şey yok zaten Kale Seramik için galiba. Ama biz genel anlamda diğer sitelerinde teknik kısmına bakacağız ve değerlendireceğiz. Buradan da Kaleser açalım. Kale Seramik'in son 5 bildirimine bakarsak yer özel durum açıklaması var ve de çok fazla bir şey yok. Burada fiyat istikrarı sürecinin sona ermesi hakkında bir yorumu var. Kale Seramik, Çanakkale Kalebadur Seramik Sanayi Anonim Şirketi'nin 21-20 Temmuz 2023 tarihleri talep toplayarak halka arz edilen payları 27 Temmuz 2023 tarihlerine itibaren BIST Yıldız Pazar'da sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlamıştır. Evet, şuraya hızlıca geçeyim. Fiyat istikrar işlemleri için ilan edilen 30 günlük süre 25 Ağustos 2023 tarihinde sona erecektir. Şirket paylarının işlem görmeye başlamasını takiben geçen 30 günlük sürenin içerisinde borsa fiyatının 25 TL olan halka arz fiyatının altına düşmemesi nedeniyle fiyat istikrarı işlemi gerçekleştirilmemiştir.
Yani aslında dikkat edin arkadaşlar, artık tarihlerimiz 27 Ağustos Pazartesi fiyat istikrarının artık sona ermesi hakkında bir yorum gelmiş. Artık dikkatli olun derim. Çünkü muazzam karlar geldi. Çünkü neden? Şuradan trene binen çok kişi var. Muazzam kişi var. Şuradan bir sürü milyon lot zenginler, yani biner biner kaç bin lot aldıklarını bilmiyorum ama milyon milyon lot satın alındı buradan. Toplam alınan buralardan, şuralardan, hani şu yataylardan çok satın alım yapıldı ve sonradan tekrar hisseyi şurada gördüğünüz gibi yukarı sürdüler ve artık soluğu nerede alacak bilemiyorum. Siz de çok dikkatli olun. Düşerse daha fena düşmeler devam edebilir. Çünkü hisse gerçekten kısa yoldan köşeyi dönme hissesi gibi bir şey oldu. Şimdiden sonra dikkat edin derim. Çünkü 25 Ağustos tarihi geçerli olmuyor artık. Çünkü tarihlerimiz 27 ve pazartesi de 28 Ağustos'tan başlayacağız. Kale Seramik'i gördük burada. Investing yorumu da bakalım teknik kısmına. Eğer açarsa şuradan da Kaleser'i ayarlayalım. Kaleser yeni halka arz olduğundan şimdi inceleriz. Investing yorumlarına bakalım da. Teknik analiz. Evet, saatlik kısım güçlü sat veriyor. Aynen, Allah çok az. Çünkü bunun nedeni ise güçlü bir satış yemesi. 140'lardan 103'lere geri çekilişi. Yani burada al demesine ben inanamıyorum. Çünkü halka arzların ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Artık hani popülaritesi geçmiş de olabilir. Tekrar yukarı süreler mi bilmiyorum. Veya kaç ay sonra bu yükselişi devam ettirebilir bilmiyorum. Ama benim genel yorumum artık Kale Seramik'in popülerliğinin bittiği, hatta senaryosunun da olumsuz olacağını düşünüyorum. Yani bunu yatırım tavsiyesi olarak tekrar söylüyorum. Algılamayın. Yatırım tavsiyesi değildir bu dediklerim. Kale Seramik'in Fintables özet raporuna gelirsek yerde satışları %32 artmış, brüt kârı %8 artmış, net dönem kârı %88 artmış, öz kaynakları artış göstermiş. Genel manada iyi bir tablo ama esas faaliyet kârında bir azalış var. Zaten yeni halka arz oldu. Artık zenginlerin eline kaldı diyebilirim hisse. Çünkü şurada çok kişi trene bindi. Küçük yatırımcı da bindi. Ama artık durumlar karışık ve benim için olumsuz senaryo bekliyor. Benim yorumlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirim zilini açıp en son gelen videolarımızda siz en kısa sürede takip edebilirsiniz. Videolarımız altında herhangi bir hissenin analizini, yorumunu yapar mısın diye bana yorumda bulunursanız ben de en kısa sürede 1-2 günlük bir sürede size geri dönüş yaparım. Böyle gördüğünüz gibi Kale Seramik gibi 5-10 dakikalık sunumumuzu, bildirimimizi size gerçekleştiririz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.